Sinyal sesinden sonra mesaj bırakabilirsiniz.
Evin ortasında bir bomba patlattınız ve hiçbir şey söylemeden çekip gittiniz. Telefonlarımı açmıyorsun bile. Sen ne yaptığını sanıyorsun oğlum? Aptal mısın sen? Bunun ucunun nereye gideceğini göremiyor musun? O görüntüler sadece sizin Allah'ın cezası çakma evliliğinizi ifşa etmedi. Beni de ifşa etti. Tuzak kuran, oyunlar çeviren anne. Herkes duydu Cenk. Bir salon dolusu insan duydu. Baban duydu oğlum, baban duydu. Ya sen babanı tanımıyor musun? Ha? Bu ne rahatlık oğlum ya, çıldıracağım. O duyduklarının peşine düşmez mi sanıyorsun? Nedim için evlendik. Oyunlar çeviren anne, babam bunların izini sürmez mi sanıyorsun? O izler sadece onu bana değil, sana da götürecek. Sadece annen değil. Sen de ipin ucundasın. Bak ne yaparsan yap ama bunu unutma. Aptal, aptal. Hayır ben gerçekten neden benim üstüme geliyorsun anlamıyorum. Ya o görüntüleri birlikte izledik değil mi? Sen ne kadar şaşkınsan ben de o kadar şaşkınım. Ya ne yapayım şimdi o çakma gelin arkamdan konuştuklarının hesabını da mı ben vereyim?
Peki. Hadi kızı bir yana bırakalım. Oğlum? Oğlum niye anasını savunmadı Şeniz?
Aşkın gözü kör olduğu için.
Hmm.
Ne izlediğimizin farkında mısın? Sen oğlumuzun ne durumda olduğunu farkında mısın? O takıntılı kızın kendisiyle Nedim için evlendiğini bile bile evlenmiş. Oğlumuz bir ruh hastasıyla evli. Bunun farkında mıyız? Ama pardon tabii yani bizim konumuz çakma gelinimizin benim hakkımda konuştukları değil mi?
Yani şimdi bu iş böyle basit bir gelin kaynana kavgası. Öyle mi Şeniz?
Agah'cığım, sen beni sorgulayacağına çatımızın altındaki çarpık evlilikleri sorgula istersen.
Siz bir şey saklıyorsunuz. Ana oğul benden bir şey saklıyorsunuz.